Öncelikle herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, Prime Gaming'e gelen Roblox'un yeni bir güncellemesi, yani yeni bir eşya geldi diyeyim. Arkadaşlar bu eşya <clears throat> Dominus. Evet, yani Dominus'a benziyor gibi gibi. Arkadaşlar bakın, ben mesela bu kodumu kullandım. Ee, bakın böyle çok güzel bir şey. Önerir, öneririm arkadaşlar. Ee, talep özetiniz zaten fake hesabım bu. Ee, arkadaşlar eğer yaz olursa, yani bilgisayarımı alabilirsem sizlere Prime Gaming üyeliği dağıtacağım. Ee, arkadaşlar ücretsiz olarak otuz günlük şey yapabiliyorsunuz. Ve çekilişleriniz olacak. Çekilişlerden böyle işte yeni gelen, böyle nasıl desem, Prime Gaming'in e, kodlarını size o çekilişte dağıtacağım. Bakın arkadaşlar, şu an ben e, onu aldım. Aldım ama kaç gün uğraştım Allah bilir. Arkadaşlar şimdi bir dakika lan. Evet. Görüntüsü gelmesini bekleyelim. Evet. Şu şekilde üç D modunu alayım inşallah. Kararma olmaz. E işte gene karama, kararma oldu. Arkadaşlar şimdi neden böyle oluyor bunu bilmiyorum. Ee, arkadaşlar eğer yüzünüze siyah bir şey giyerseniz ya da yüzünüzü siyah yaparsanız ee, fark edilmeyebilir. Yani gerçek bir Dominus gibi gözükebilir. Bir dakika şöyle. Bakın benim adamımın üzerinde şöyle bir, bu da kararma olacak sanırım, aynen. Görmüş olduğunuz gibi aslında eğer bir şey yapabilirsek, şu yüz tarafını komple kapatabilirsek maske falan filan, e, güzel bir domino şekli olabilir. Cidden güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, alamayanlar olursa artık yapacak bir şey yok. Bilgisayarım olursa sizlere dağıtabilirim. Bakın zaten burada da Dominus şeyleri geliyor bakın. Ee, Ama bu ücretsiz. Neyse arkadaşlar, eğer bilgisayarımı alırsam sizlere bu Dominus'tan, Dominus'tan demeyeyim de e, böyle yeni gelen Prime, <clears throat> Prime Gaming'de böyle Roblox'a yeni gelen eşyalar oluyor ya. Mesela örnek olarak bu. Bu eşyaların kodlarını sizlere ücretsiz olarak vereceğim arkadaşlar. İstediğiniz gibi e, başka hesaplarda kullanabilirsiniz. İsterseniz dağıtırsınız. Ben karışmıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, emeğim yani çok bir emeğim yok ama e, yani daha fazla Roblox videoları çekmeye çalışıyorum. Zaten bugün sınav falan olduk. Bayağı bir kötü geçiyorum. Yani kötü geçiyor derken YouTube'dan falan ilgilenemiyorum. Kuşum. Ee, arkadaşlar ise ee, sınavı olan bütün herkese Allah yardımcısı olsun diliyorum. Yani Allah yardımcısı olsun. <laughs> Başka ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.